Geleceğe güvenle bakabilmeleri ve milli bilinci ayakta tutabilmeleri için bunları her daim hatırlamaları ve anmaları gerekmektedir. İşte kara günlerimizin göstergesi, kahramanlık destanımız, heybetli kimliğimiz, yurtseverlik ve özgürlük aşkımız İstiklal Marşı ve milletimizin sinesinden çıkarak onun acılarını, umutlarını, kararlılığını en güzel biçimde yansıtan Mehmet Akif Ersoy, milletimiz için bu değerlerden biridir. İstiklal Marşımızın yazarı ve aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk milletvekilleri arasında yer alan Mehmet Akif Ersoy, Kurtuluş Savaşı sonrasında her bağımsız milletin olduğu gibi bizim de birlik ve beraberliğimizi sağlayacak, ordumuza güç verecek ve vatanımızı kurtarmak için çektiğimiz acıları ve gösterdiğimiz kahramanlıkları hatırlatacak bir marşımız olması amacıyla talep edilen İstiklal Marşı'nı hiçbir menfaat ve karşılık kabul etmeden yazmış ve Yüce Türk milletine bağışlamıştır. İstiklal Marşı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde yapılan oturumda Türkiye'nin milli marşı olarak kabul edilmiştir. Bu tarih itibariyle de her yıl on iki Mart tarihi İstiklal Marşı'nın kabulü ve Mehmet Akif Ersoy'u anma günü olarak kutlanır. Türk milletinin işgalci kuvvetlere karşı verdiği mücadeleye rehber olan İstiklal Marşı'nın her bir satırı büyük bir anlam ve öneme sahiptir. Özünde vatan, bayrak ve millet sevgisi ön plana çıkmakta, bağımsızlığımızın her ne pahasına olursa olsun mutlaka elde edileceği ifade edilmektedir. Kahramanlık ve inanç duygularının en güzel şekilde işlendiği İstiklal Marşı, taşıdığı anlam sayesinde milletinin duygu ve düşüncelerine tercüman olan gerek şiir, gerekse ezgisiyle dünyada bir eşi ve benzeri daha bulunmayan eşsiz bir milli marştır. Bu yüzden hepimiz İstiklal Marşımızı hem şiir hem de taşıdığı anlam ile en güzel şekilde öğrendiğimiz takdirde vatanımızın ecdadımız tarafından düşman elinden kurtarılarak nasıl bağımsızlığına kavuşturulduğunu daha iyi anlar, vatanımıza, bayrağımıza ve bağımsızlığımıza olan sevgi ve bağlılığımızı daha üst seviyelere çıkarmış oluruz.
Sözlerime son verirken başta vatan ve ulus sevgisinin, bağımsızlık ve hürriyet aşkının en veciz ve en seçkin ifadesi olan İstiklal Marşı'nı bize hediye olarak sunan milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'u ve bu güzel şiiri Türk milleti adına İstiklal Marşı olarak oy birliğiyle kabul eden başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelerimizi ve bu vatan için canlarını ortaya koyan aziz şehitlerimizi saygıyla anıyor ve şükranlarımı sunuyorum.
İmanı boğar, medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiğin günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme, yazıktır atanı. Verme, verme. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Uzanmış. Edepli gelip birer birer öpsün diye faniler. Öpelim temizse dudaklarımız. Fakat basmasın toprağa temiz değilse ayaklarımız. Rüzgarını kesmesin gövdeler, sesinden yüksek çıkmasın nutuklar, kasideler. Geri gitsin alkışlar, geri, geri gitsin ellerin yapma çiçekleri. Ona oğullardan, analardan dilekler yeter. Yazın sarı, kışın beyaz çiçekler yeter. Söyledi söyleyenler demin, gelsin gülü yiğit alkışlasınlar. Şimdi sen söyle, söz senin, şehitler tepesi boş değil. Toprağını kahramanlar bekliyor ve bir bayrak dalgalanmak için rüzgar bekliyor. Destanı öksüz, sükutu derin meçhul askerin. Türbesi yakışmış bu kutlu tepeye. Yattığı toprak belli, tuttuğu bayrak belli. Kim demiş meçhul asker diye?
Dumandır mahallede ölüm yok. Bu ne figandır şu Yemen elleri, ne de yamandır ano Yemen bir gülü çemen Bir giden gelmiyor, acep nedendir? İstiklal Marşı'na korkma diye başlamanızın özel bir nedeni var mıdır?
Peygamber Efendimiz can yoldaşı biricik dostu Hazreti Ebubekir'le Mekkeli müşriklerden kaçarken Sevr mağarasına saklanır. O sırada Hazreti Ebubekir Peygamberimize zarar verecekler endişesiyle titremektedir. Bunu gören Resulullah korkma, Allah bizimledir der. Gerçekten de düşman Efendimiz'e zarar vermeden oradan ayrılmıştır. Ben de bu cennet vatanı düşmanlara asla teslim etmeyeceğimizi ifade etmek için korkma diye başladım.
Sen de ekmekleri almaya git.
Hemen gidiyorum anneciğim, hemen.
Yavaş git oğlum, düşeceksin.
Üç gündür ayırdı felek, elden suna gelin eyle.
Benim martinimi, verin benim martinimi, giydim işte potinimi, eğlen suna gelin eğlen, eğlen suna gelin eğlen, suna gelin, suna gelin, tez mektup yaz bana gelin, izin alıp sana gelin.
Budi mutlaklar bugün mahkum pervazın. Değil bir kayda sığmazsın, kanatlandın mı ebada? Hayatın en muhayyel gayedir ahrar-ı dünyada. Neden öyleyse matemlerle eyyam perişandır? Niçin bir damlacık göğsünde bir ümman hürüşandır? Hayır, matem senin hakkın değil, matem benim hakkım. Asırlar var ki aydınlık nedir hiç bilmez afakın. Teselliden nasibim yok, hazan ağlar baharımda. Bugün bir hanumansiz serseriyim öz diyarımda. Ne hüsrandı şarkın ben, vefasız, kansız evladı. Seraba, garma çiğnettim de çıktım ah ki ecdadı. Hayalimden geçerken şimdi fikrim hercü merç oldu. Salahaddin Eyüplerin, Fatihlerin yurdu. Ne zillettir ki nakus, inlesin beyninde Osman'ın. Ezan sussun, fezalardan silinsin yadı Mevla'nın. Ne hicrandır ki en şefkatli bir maz serap olsun. O kudretler, o sabretler harap olsun, turab olsun. Çürük bir kubbe kalsın mabedinden Yıldırım Han'ın. Şenaatlerle çiğnensin muazzam kar.
Orhan'ın ne heybettir ki vahdetgahı dininin devrilip taş taş sürünsün şimdi milyonlarca vefasız kalan dindar. Yıkılmış hanumanlar yerde işkenceyle kıvransın. Serilmiş gövdeler binlerce, yüz binlerce doğransın. Dolaşsın sonra İslam'ın haremgahına namahrem. Benim hakkım, sus ey bülbül, senin hakkın değil matem.
Var. Bildiğim kadarıyla Akif Bey bu yarışmaya katılmadı. Halbuki kendisi usta bir şairdir.
Neden katılmadığını biliyor musun?
Akif Bey o kadar gönlü bol, o kadar gururludur ki tahminim yarışma ödülü olduğu için katılmadı.
Ama bunun nesi var? Ulusal marşımızı yazan birisi elbette bir ödül hak edecektir.
Akif Bey'in dünya nimetleriyle işi yoktur.
O halde ne yapabiliriz?
Durun bakalım, bir yolunu buluruz.
Pekala. Şimdilik bu kadar.
Biz yüreklenecektir.
Vatana hayır dokunacaksa ne mutlu bana.
Halkımız yok olmaktan korkuyor azizim. Bu bayrağın indirilmesinden korkuyor. Esaretten korkuyor. Korkuyoruz azizim.
Korkma Hasan Bey, bu vatan üzerindeki son neferimiz ölene kadar, son ocağımız sönene
İlahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.
İnlemeli.
Diyecek bir söz bulamıyorum.
O halde bir altı şiirle bunu da meclise sunalım.
Efendiler, milli marşımızı belirlemek için yedi aday şiiri belirledik. Bunları tek tek arz ederim. Mehmet Akif Bey'in eserini milli marş olarak kabul edenler, yapılan oylama ile Akif Bey'in eseri milli marş olarak kabul edilmiştir. Hayırlı olsun. Akif Bey'in eseri tekrar arz ederim.
Korkma! Sönmem bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir o benim, milletimindir ancak.
Çatma! Kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet celal. Sana olmaz dökülen kanlarımın sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, ben gibi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Ardına afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma. Nasıl böyle bir imanım var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayatsızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerlere toprak diyerek geçme. Kanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olursun, incinme. Gözün bırakını verme dünyada sanki cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprak can, canana bütün var olsun fida. Etmesin tek vatanından beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmişsin mabedimin göğsüne namahremeli. Bu ezanlar ki şehadetlerin dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman belki de bir secde eder varsa taşım. Her cereyandan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi, mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa der belki başım. Dalgalar şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımız hep helal. Ebedi sana yok, ırkıma yok istiklal. Hakkıdır, hür yaşamış bayrağımı hürriyet. Hakkıdır, hakkı da var, milletimin istiklal.
Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın.
Öyle mi? Hayırdır, küçük değil mi o? Senden daha büyük ya ödülü. Bak bakayım oraya. Hadi bakalım.
Arkadaşlar. Var mı?
Sakin ol yani çok
İstiklal Marşı'nı hakikaten salonun tamamına yayıp okumak gerçekten güzel bir düşünceydi.
Kesinlikle.
Ayrıca teşekkür ediyorum. Emek veren bütün arkadaşlarımıza, buraya teşrif edip bunu dinleyen bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Yaşarken ölürler, bazıları öldükten sonra da yaşarlar. Mehmet Akif, yaşadıkları ve yazdıkları ile toplumumuza güzel örnek, milletimizin sesine ses, duygularına tercüman olmuştur. Örnek kişiliği, azmi, mücadelesi ve eserleriyle asla unutulmayacaktır. Türkiye Cumhuriyeti var olduğu, bayrağı